Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Duru'nun okulda akıl oyunları ve James etkinlikleri var. Aile etkinliğiymiş. Biz de ona katılacağız babasıyla beraber. Sizi de bugüne dahil etmek istedim. Size de çekeceğim video. Ee, bakalım neler öğrenmiş Duru Hanım. Bize neler gösterecek.
Ne oldu?
Arkadaşlar yolda <laughs> Uğur'a denk geldim. Yürümekten kurtardı beni. Gidiyoruz şimdi. Araba etkinlik nasıl geçecek?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuluma geldik. Okulda James, James dersi ve akıl oyunları dersi, dersini anne ve babama öğreteceğim.
Hadi bakalım. Birazdan başlayalım.
Hepsini yaptıktan sonra e, diğer alana geçeceğiz.
Satranç mı var orada?
Yok, orada akıl oyunları. Burada James var.
Burada ne yapacaksın?
James. Ben e, buradan bakacaksınız, istediğiniz sayıyı lastikle bunları yapacaksınız.
Değil mi?
Evet.
Tamam.
Ben öğrendim.
Ben beş seçeyim.
Evet.
Oyuncağını getir.
Evet.
Benden gizli gizli oyuncak kaçırıyor. Şirin öğretildi selam. Valla benim.
Anne şunu sen yap.
Tamam, bunu ben yapacağım.
Zaten hepsini sen yapacaksın.
Sen mi öğreteceksin, ben yapacağım.
Ben zaten Evet. Buna bakarak.
Tamam, ben çok iyi yaparım bence bunu.
Hayır.
Şöyle.
Benim dediğim gibi.
Şöyle.
Yapıyoruz.
Böyle mi kaldı? Şöyle. Tamam. Hangi? Hangisi o? Ben tanımıyorum öyle onu. Ama hangisi hangisi? Olarak tamam. Ama ha tamam. Heh, başlıyoruz.
Sana öğretsin. Üç. Arkadaşlar e, görseli yanlış yapmışlar. Görsel yanlış. Ben az önce doğru gidiyordum. Bir, iki, üç.
Seni...
Bir, iki, üç. Görsel bu şekilde ama şu an benzetememiş olabilirsiniz. Bu aslında bir beş.
Duru oldu mu sence? Duru.
Olmadı. Niye olmadı biliyor musunuz? Görsel yanlış. Bak üç tane.
Evet, kesin görsel yanlış. Başka birisine geçin.
Tamam. Evet, sayılarla çıkmıyor. Bak doğru. Görsel yanlış. Nasıl?
Evet, bu sefer oldu.
On beş.
Evet.
Arkadaşlar ben gidiyor.
Bir artı iki. Üçü bulmamız lazım.
Burada ne yapıyorsunuz ki?
Arkadaşlar ben yapmadan gidiyor. Ne yapmadan gidiyor arkadaşlar.
Hmm.
On beş. On beş nerede? Burada yok. Ha işte on beş neymiş? Durun. Şu on bir. Şu da on beş. Evet.
Burada bir var ya. Ben alıyorum. Ben biri koyuyorum. İki var ya mesela. Ben şöyle bir tane. Bir tane. Şuraya
He.
Yedi tane.
Anladın mı?
Yani anladım da niye bunu çıkardığında başka blok koydu? İki olması için. <laughs> Ben de zannediyorum üstlerinde şey var. Bir tanesinde bir zar gibi iki var. O zaman böyle mi? Mesela üç. Öyle mi? Beş. Böyle mi?
Böyle binalar kuruyorsun.
İki, dört, altı, yedi.
Böyle binalar kuruyorsun. İkiniz de olmalı.
Evet.
Baba sen de hepsini al.
Tamam.
Al baba.
Aldım kızım.
Şimdi böyle sürtecek. Kaydırmasına gerek yok ama böyle boyanacak yani boya kalemi gibi. Boyanması gerekiyor. Durun ben sana. Tamam. Şimdi buradan
En sevdiği yerdeyiz.
buradan burada.
Bakın arkadaşlar suya sıcak alıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Bizim balıklar.
Kaygan balık.
Bu sefer. Vah vah vah. Duru. <laughs> Yapma yapma. Hayır Duru Duru.
Bak, burada benim tane kutularımız var ve üç tane de kutularımız var. Bunları çizgiden böyle hareket edeceğiz. Ve ve üç renk geldiğine geliyorsun. Şöyle, şöyle geldi. Oyuncu tamam.
Tamam. Hadi hareket et.
Böyle geldi. Böyle işte. Ben şimdi olmak öğretiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Başlayacağım, ben başlayacağım. <laughs> Ben başlıyorum önce ben. Ben kazanmıyorum, ben başlıyorum önce. Hadi sıra sende. <laughs> Ben kazandım.
Gelecek geliyor. Pamuğuyla birlikte.
Hadi pamuğuna şey.
Pamuğuna yok. Bu belgeyi paylaşın.
Var.
Tut bakalım. Look at me. Look at me. Angie. Her yerden çekebilirsin. Her kareden çekebilirsin. Belgeyi bana bırak.
Kesin en son ben geleceğim. En son. En en. Bye bye.